Going under. Oh.
Yepyeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft Pocket Edition'da nasıl server'a, yani nasıl online oynanır arkadaşlar, onu göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, isterseniz hemen başlayalım. Önce arkadaşlar hemen oyna diyelim. Durun, bu arada sesini kısayım. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlara giriyoruz. Bu arkadaşlar kısmında bu gördüğünüz şekile basıyorsunuz arkadaş eklenin. Buraya beta.lbsg.net yazıyorsunuz arkadaşlar. Sunucu adını girin diyor arkadaşlar. Bunu yani size bağlı arkadaşlar. İstediğinizi girebilirsiniz. Bu size kayıt olunca yani arkadaşlar kısmına kaydolacak arkadaşlar. İstediğiniz ismi girebilirsiniz o yüzden. Ben online yazacağım arkadaşlar. Tamam. Şimdi oyna diyoruz arkadaşlar ve paket sunucu ile senkronize ediliyor. Lütfen bekleyin diyor arkadaşlar. İnternetiniz hızlıysa eğer daha hızlı girecektir. Benimkisi biraz yavaş olabilir. Dünya oluşturuluyor diyor ve bekliyoruz. İptal yazısı geliyor arkadaşlar. Basmayın. Arazi oluşturuluyor ve bitti diyor arkadaşlar. Geliyorsunuz, gördüğünüz gibi bir sürü insan var arkadaşlar. Böyle gördüğünüz bir sürü online insan arkadaşlar. Hatta burada bakın arkadaşlar, Esport, Bounty Hunter, Skywars, Prison var, Adventure var. Hatta burada bakalım burada ne var. Bedwars var arkadaşlar. Evet, bakın gördüğünüz gibi. Bunlar arkadaşlar girmek için yanlarına gidip bu yazılara tıklayabilirsiniz veya adamlara tıklayabilirsiniz. Bir deneyelim arkadaşlar Bedwars'a girmek için. Bakalım işe yarıyor mu? Adama tıklayalım. Evet, bekleyelim. Girsene hadi.
Bizde mi sıkıntı var bilmiyorum arkadaşlar. Bir dakika. Ulan al beni oyuna. Evet arkadaşlar, biraz kasıyor oyun. Çünkü internet yavaş. İnternetle giriyor ve evet giriyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi Bedwars'a girdi. Ama oynamayacağım arkadaşlar. Sadece size nasıl girildiğini göstermek için çektim o videoyu. Oynamayacağız. Olmazsa isterseniz sonraki videolarda oynarız. Şimdi bakın. Durun. Girdiğinde size göstereyim. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Bedwars'tayız. Bakın. Hop bir dakika. Biz nereye attı bu arkadaşlar? Ha, evet arkadaşlar işte. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar, sonra Bedwars'a girdikten sonra burada boş oda bekliyorsunuz. Herkes gördüğünüz gibi boş oda bekliyor. Hepsi dolu. Boşalınca hatta bakın running diyor, oyundalar. Bize alamazlar şu an. Birazdan boşalır arkadaşlar. Bakın bastığımızda giremiyoruz. Bunlar yeşile, bu kırmızı runningle yazanlar yeşile dönecek arkadaşlar. Sonra girebilirsiniz. Bu şeylere biz giremiyoruz. Yani girebilen belki girebilir. VIP. VIP'lere biz giremiyoruz. Çok fazla insan var. Bekliyorlar sıra. Bir çıkın önümden. Evet arkadaşlar işte böyle. Boşalırsa gireriz. Ya atma. Çok fazla yaklaşınca da sizi uçuruyor. Bu arada. Ya hadi be. Buraya bir girmeye deneyelim. Yok. Bakın arkadaşlar diyor ki sen VIP almalı mısın? Öyle bir şey diyor arkadaşlar. VIP sahibi değiliz arkadaşlar biz. Yani parayla alınan bir şey. Ya çok fazla oda var. Yukarıdakiler ve doğrusu hepsi Bedwars arkadaşlar, bakalım. Evet. Bunlar boşalınca giriyorsunuz. Bunlar da bu turuncu yazılar da nerede oldukları. Mesela bura Frost, burası Çin'e mı ne? Öyle yazıyor. Burası Tipis, burası Winter.
İşte öyle arkadaşlar. Biz şimdi daha bekleyemeyiz. Bunlar mesela işte yeşile yanınca basıyorsunuz o yazılara. Mesela yeşil yandığında böyle tıklıyorsunuz, sizi oyuna alıyor arkadaşlar. İşte Bedwars'a oynuyorsunuz online insanlarla. İşte böyle arkadaşlar. Buradan da Survival Games veya daha başka şeylere de girebilirsiniz. Survival mod falan. Farklı şeylere de girebilirsiniz. Bir de bu tarafta mı var? Evet. Skywars falan var arkadaşlar. Bunlara da girebilirsiniz arkadaşlar. Bu videoyu da bitirelim arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Daha fazla bu tür videolardan gelsin istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.